Şu anda inek ne yiyor görüyor musunuz? Poşetin içinde bir artık ne varsa poşetin içindeki yemek için poşeti yiyor şu anda. Poşeti yuttuğunun farkında değil. Ya şu çöpünüzü buraya niye atıyorsunuz ya? Bunu niye yapıyorsunuz ki? Şu hayvan bu poşeti farkında değil, yiyor şu anda. Çünkü içinde bir besin maddesi var. Makarna var. Makarna görünüyor orada. Hayvan şu anda poşeti geveliyor. Yutacak o poşeti. İşte onun içinde bizi buraya almıyorlar. Bakın ineklerin sahibi geldi. Poşetler Allah belanızı versin dedi. Evet, doğru söylüyor. Niye? Çünkü inekler onun ve poşeti yiyorlardı az önce. Kardeşim atmayın ya. Atmayın. Şuraya geliyorsunuz, geziyorsunuz. Şuranın huzurunu kaçırmayın ya. Buradaki insanların Heh, gördün mü?